Bu videomuzda arkadaşlar sizlere günlük 5 GB internet kampanyasını göstereceğiz. Vodafone'un yeni yapmış olduğu bir kampanyadır arkadaşlar. Hemen sizlere nasıl yapıldığını gösterelim arkadaşlar. O esnada da sizler de kanalımıza abone olarak ve bu videoyu beğenerek bu tarz internet kampanyalarının devamını da gelmesini sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Öncelikle arkadaşlar Vodafone yanımda giriyorsunuz. Vodafone yanımda girdikten sonra buradan hikayeler kısmı var. Şu an yukarıda gördüğünüz gibi. Burada 5 GB hediye yazıyor arkadaşlar. 5 GB hediyeye tıklıyorsunuz. Ve buradan hediyeni al yazıyor arkadaşlar. Alttan tıklıyorsunuz. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar şu an sizlere interneti tanımlamış oluyor direkt. Ben önceden yaptığım için ben de bu hediyeden yalnızca bir defa faydalanabilirsiniz yazıyor. Sizde tanımlanacaktır yazacaktır arkadaşlar. İnterneti kazanmanız için yapmanız gerekenler bunlardı arkadaşlar. Bu tarz kampanyaları kaçırmamak için kanalımıza abone olup ve bu tarz videoları devamı için de videomuzu beğenebilirsiniz arkadaşlar. Açıklama kısmına da Telegram grubumuzun linkini bırakıyorum. Oradan da Telegram'ımıza gelerek daha çok fazla internet kazanabilirsiniz arkadaşlar. Ve bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.